Oh, I'ma light this shit up.
Arkadaşlar hepinize ilk facecam'li videomdan merhabalar. Biliyorsunuz ki videolarda facecam açacağım ama yayınlarda açamayacağımı söylemiştim. İlk facecam'li videomdan karşınızdayım görmüş olduğunuz gibi. Bakalım Zula'daki ilk hesabımı kasmanın dördüncü bölüm olması lazım. dördüncü bölümde karşınızdayım ve facecam'li bir şekilde karşınızdayım. Uzun zamandan beri girmiyordum ben de bu Junior Wraith'e. Bakalım şöyle rankımız gümüşe düşmüş. Gümüşlük zaten ama yüzdesi düşmüş. Ee, bütün silahlar bitmiş. M P T, A W P, tabancalar da her şey bitmiş. Ben videodan önce hemen bir iki tabanca silah aldım. Hemen bir favoride rekabetçi maçımızı aratalım. Sizlerden çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Size savunmaya attı bakalım. Nasıl geçecek maç? Karşıda C dört Black var. Ya ben gümüşüm abi. Benden niye elmas veriyorsun abiciğim? Ben gümüşüm, bana elmas veriyor ya. Oyun bozuk arkadaşlar. Vallahi oyun bozuk. Tek elimde zaten stok bomba var, şuna bak. Gitmiyor bomba. Baksana bomba şuraya düştü. Aha öldürdüm kapıdan. Vallahi kapıdan öldürdüm adamı. Ben buraya atarım aga, hiçbir şey umurumda olmaz. Oğlum ne yaptınız lan? Çık oradan çık. Şöyle vuralım seni de. Ne varmış? Oğlum burası varmış. Benim hiç sniper'ım yok. Ekstralarımız var mı? Hiçbir ekstra da yok, çek görüyorsunuz. Şöyle asmana onların meclise koysam nasıl olur böyle bomba, hop. Allahu Ekber. Koştuk koştuk koştuk, selamun aleyküm. Bir öldü, selamun aleyküm. Adam nereye gitmiş? Diğeri nerede? Biri ta orada da. Oğlum ya ben oraya gidiyordum ya. Seni insafsız. Ben da o kill için ta oraya gittim ya.
Amına koyayım.
Yazık kafana. Şöyle kapıya bomba atıp aşağı atlasak. Ama bomba yetişmiyor ki kapıya arkadaş. Aha yetişti lan. Ama gördü beni. Görmediyse ağır kör zaten. Öldü, bir mermiliği de öldü zaten. Oğlum bu ne, adam stok bomba iki kişi öldürüyor lan. Allah Allah. Oyun bozuk. Allahu Ekber. Lan. Öldüm öldüm. İnsafsız yavaş. Allah'ım ya. Aha üç ve beş benim de. Aha iki ve beş. Kanka bir ve beşsin sen. Ben buraya atarım aga, yirmi canım var benim. Aha çıktı kapı. <laughs>
Gülme oğlum şerefsiz.
Sen de öl. Ben mi geçiyor lan o? Çamaşırı geçmiş. Eyvallah kankam eyvallah. Yapıyoruz bu sporu ya. Vallahi yapıyoruz bu sporu. Kapı çıktı kapı çıktı. Dur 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 ya, geldim yardıma dur. Neredeler? Hani çıkmıştı? Sıktın o kadar. Bak. Yanlışlıkla bomba taktiği yaptım. Bomba nereye gitti hiçbir bilgim yok.
Amına koyayım.
Ama kanka ölün artık, ikinize de vurdum ya. Bunun da canı az kanka, bak solunda. Solunda la solunda. Allahu Ekber. İnşallah ölürsün. Öldü lan. Aha bir tane aç. Lan dur dur dur. Dur dur dur. elli can kaldı. Sıçtık. Ben giriyorum abiciğim.
Amına koyayım.
Ya kapı arkası da yatma be. Kapı arkası da yatma be. Başlıyorum dur. Hadi başla bakayım. Aslında onların base'de koşsak nasıl olur? Bizim adam koşuyor zaten. Hop şöyle bombe. Oğlum öldüm. Helal lan size. I S O iki yüz yirmi iki baba. Oyuncu lan, e-sporcu var ya. O nick bile var ya, çok iyi bir oyuncu olduğunu kanıtı. I S O baba. Asist full diyor. Oğlum asist full diyorsun, en çok asist bende amına koyayım. Bak yine bomba sekecek. Sekmedi lan bu sefer. Ölürsün böyle haha. Ananı avradını. Bakalım sekiz bir yapabilecek miyiz? Asmadan gitmeyeceğim ben bundan sonra, asmaya gidince ölüyorum. Ben bıktım artık ölmekten yani. Adam akıllı bir oyun oynamak istiyorum. Şöyle kapıdan gideceğim. Alttan adam asma geçen birini vuruyor ya. Şu kırmızı bandanalı full asma koşuyor. Kanka ne yapıyorsun? Kırmızı şortli. Ne yapıyorsun kırmızı şortli? Bu nerede? Helal lan size. Gel lan buraya kırmızı şortli.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Siz beni tutmadınız. Benle Mahmut.
Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut.
Bakın şimdi kapı nasıl girilmez izleyin. Nasıl gidilmez. Hop selamünaleyküm. Kısa smoke. Şöyle bombe, ananı aradan adam geldi. Helal lan sana. Kısa koşan da öldü. Vale smoke egg. Smoke egg ne? Smoke book. Selamünaleyküm. Hop orada orada orada. Nereye kaçma, nereye gidiyorsun? Ya ben vuracaktım ben. Elinde av var, vuruyorsun. Bende av yok. Her şeyin süresi bitmiş. Uzun zamandır hesaba girmeyince her şeyin süresi bitti anasını satayım. Bak şimdi bak chat, smoke taktiği izleyin. Bak bu şeyde bile yok. Benim smoke taktiği videomda bile yok. Bomba taktiği videomda bile yok. Bak buraya çıkıyorsunuz, böyle yapışıyorsunuz buraya.
Wow.
Bak tam buraya aim alıyorsunuz. Tam or aim'in olduğu yere işte. Zıplayarak atıyorsunuz böyle chat. Bakın şimdi gösterebilirsem ölmeden. Bakın smoke buraya gidiyor. Soluna bu soluna. Arka sol. otuz dokuz canın var lan, nasıl alacağım böyle? Evet adam solundan geldi kanka. Diğeri de çamaşırda geldi. Eline, sa eline sağlık. Eline sağlık. Video büyük ihtimal bir beş, altı, yedi o civarlarda bir şey olacak. Çünkü video on iki dakika falan sürdü. Bakalım on üç dakika falan sürmüş. Editle büyük ihtimal beş dakikaya düşecek. Ve chat Quantum, Quantum. Açalım bakalım şöyle. Hop bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir silah çıkar.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bravo kanka, bravo Zula Oyun. Bravo. Buradan çakçaklarımızı Zula Oyun'a iletiyorum. Bravo Zula Oyun. Zula pasının hepsini tamamla tamamla. Aha, bu ne lan?
M doksan üç ile katana desen. Bu ne oğlum? Evet, oyuna eklenen yeni deseni de buradan görmüş olduk ve eşsiz bir desen daha eklendi oyun arkadaşlar. Ben videodayken eklendi. Bugün şu an sabahın köründe çekiyorum videoyu. Sabah güncelleme yaptı. Demek ki güncellemede bu gelmiş. M doksan üç R katana desen. Vay anasını arvadım be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizlerden tek ricam kanala abone olmanız ve videoya like atmanız. Yani şu ilk facecam'li videomun şerefine sizlerden güzel bir like istiyorum. İnşallah siz de bana bu like'ı verirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.